Çizdim kendi aklımca Hayatın resmini Bir şey bilmezdim aslında Karıştırdım tüm renkleri Hata yaptım tabi Herkes başka bir şeyden kaçırma kendini bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri bazen memnun gibi artık çok uzaklaştım en çok da kendimden evden senden göçmen kuşlar gibi çok Hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım. Eğer çok istersen, her şey mümkün. İnanmak zor değil. Hikayem senle başlardı, senle devam etsin Beni sen inandın.